Şöyle bir açıklama yapalım onunla ilgili. Cumhur İttifakı'nın paydaşları belli. Cumhur İttifakı'nın içerisinde bir üçüncü siyasi partinin gireceğini ben düşünmüyorum. Bu akıllı
Üçüncü var zaten.
Üçüncü var zaten Sayın Başkanım.
Büyük Birlik var.
yok.
Büyük Birlik Partisi.
Büyük PK'sı var ama yani iki ana tema olarak söylüyorum bunu ben. Yani söyleyeyim. Bir değişik partinin ben tekrar Cumhur İttifakı'nda olacağını düşünmüyorum. Böyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Tabii ki buna biz karar veremeyiz.
Yarın
Buna karar verecek meclis de genel merkezlerdir. Bizim İttifak'ta bunlar belki şunları alın, şunları çıkarın. Hakkı sahip değil. Ama genel merkezde bunu illa ki oturup konuşulur. Konuşuyorlardır. Belki de şartları konuşuyorlar. Onu biz bilemeyiz. Seçime yaşadık bir yıl daha kaldı diyelim. Yani 2020, 2022. Ortalama bir yıl kaldı diyelim. Bu süre içerisinde çok şeyler değişti siyaset içerisinde. Çok gidenler gelenler olabilir.
yarın ne geleceği belli olmaz.
Belli değil, bunu kestiremezsin yani.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başkanım, şimdi buyur Ziya, buyur.
Bir sorum daha olacak. Arkadaşlar müsaade buyururlarsa eğer. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, geçenki toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi'nin, daha doğrusu Millet İttifakı'nın yaptığı toplantıda aynı şeyi ben sormuştum. Bir de size soralım. Bazı demeyelim de çoğu anket şirketlerinin yaptığı araştırmaya göre İYİ Parti'nin şu süreçte 1-2 puan yükselmesine rağmen, yani yükselen, trendi yükselen bir siyasi partinin genel başkanının bir ben aday değilim, ben başbakan olacağım demesini nasıl değerlendiriyorsunuz bir Cumhur İttifakı mensubu olarak?
Aslında biraz önce onu açıklık getirdik ama sen tekrar sordunuz ya, biz bilemeyiz. Sorular bir cevap daha verelim o zaman. Şöyle bakmak lazım Sayın Hocam. İlk İYİ Parti Genel Başkanı ilk seçildiği dönemde de, ilk kurulduğu dönemde de ben Cumhurbaşkanı olacağım demişti. Hatırlıyorsanız hepimiz hatırlıyoruz. O süreci bir hatırlayalım, geriye dönelim o zaman. Hafızayı biraz zorlayalım. Ne olmuştu ondan sonra?
15 Temmuz zannedersem.
15 Temmuz olmuştu.
Evet.
Bakın bugün gene aynı söylemlerle beraberiz. Bak hangi şirketleri anket yapabilir? Ben 40 yaşına geldim. Belki de buradan benden daha büyükleri de vardır. Hiç siz Trabzon'da anket yapıldığını gördünüz mü? Size sorun oldu mu bugüne kadar? <clears throat> Anket şirketleri kimden anket yapıyorlar? Bugün anket şirketi yapan adam iki siyasi partiye geliyor. Diyor ki bugün seçim olsa atıyorum AK Parti'ye mi oy verirsin, CHP'ye mi oy verirsin? Diğer siyasi partileri anketlerle zaten şeye koymuyor. Anketlere koymuyor. Bugün baktığın zaman Deva Partisi, Gelecek Partisi, Yeniden Refah Partisi anketlerde koyuluyor mu? Bugün oranları belli mi onlar? Belli değil. Sen sorarsan cevap alacaksın. Sorarsan cevap almıyorsun. Diyorsun ki, soruyorsun ki yarın seçim kime oy verirsin? AK Parti.